Oo arkadaşlar neredeyim ben ya, ne oluyor?
Birader, birader neredeyiz biz böyle? Birader ne oluyor? Neredeyiz?
Fakir bir dakika kardeşim. Ah dur lan şuradan bir kalkayım. Ne oluyor, neredeyiz biz arkadaşlar? Arkadaşlar şu anda nerede olduğumuzu ben bilmiyorum. Lütfen sizler de aşağıda önce beni ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Videoyu beğenin ve kanalıma unutmayın arkadaşlar.
Birader gel buna soralım, bu kimmiş ya?
Allah Allah, sen kimsin beyefendi?
Ya ne beyefendisi, ben hanımefendiyim, görmüyor musunuz ya? Allah'ım yarabbim.
Ay siz kimsiniz ya?
Siz buraya bundan sonra hapishanedesiniz ve ben de sizin görevlinizim ve buradan bir daha çıkamayacaksınız.
Ya sus be sus. Allah'ım yarabbim, bizi hapse atmışlar arkadaşlar. Kızlar hapishanesine hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Gördüğünüz gibi burada sandık falan var arkadaşlar. Sandıkta tüy varmış. Kızlar hapishanesinden kaçmaya çalışacağız. Ama ondan önce videoyu beğenmeyi unutmayın, değil mi fakir?
Aynen öyle biraderler. Videoyu beğenin, kanala da abone olun, hızlı olun birader.
Evet arkadaşlar, fakir doğru söylüyor. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çalışma masası falan var. Burada böyle bir yer arkadaşlar. Burada bak, aa bak şurada bir şeyler var sanki arkadaşlar. Buradan şöyle, buradan şöyle geçip bir dakika, şuradan şöyle geçebilir miyim? Hop bir dakika arkadaşlar. Hop tamam. Bir dakika, orası açılmıyor fakir. Oranın e, sandığı kilide ihtiyacı varmış. Aha buradan çıkabiliyorum. Evet arkadaşlar. Aa burada bir şey var. Oo anahtar buldum arkadaşlar.
Cidden mi lan birader?
Ey fakir, vallahi anahtar buldum arkaya. Burada böyle bir sandık bulduk bakalım. Bu anahtarla ne yapacağız acaba? Dur bakalım, bir çık bakalım fakir.
Hadi birader gel ya, çıkalım şuradan. Sakın ha kaçmaya çalışmayın diyorum size hanımefendi, beyefendiler.
Ya ne diyorsun ya? Bir sus Allah'ını seversen. Kaçacağız biz buradan. Evet bambu çıktı. Bambuyu ne yapacağız? Allah Allah. Bambuyu ne yapacağız arkadaşlar acaba? Aa orada bir şey mi yapacağız?
Evet oğlum, burada bir şey yapacaksın lan. Evet aynen öyle, hadi hızlı ol.
Tamamdır fakir ya. Ne yapabilirim ki? Bir dakika bakıyorum. Ee, bambuyu üste koyuyorum yok. Alta koyuyorum yok. Ee, bir tane daha bir şeye ihtiyacımız var galiba arkadaşlar. Burada bir tane daha sandık falan mı var lan? Bakıyorum arkaya şöyle ama yukarıda mesela Allah yataktan kalk şöyle. Ee, fakir aha, aa burada bir düğme var. Hop hadi bastım, Allah lan ne oluyor?
Lan oğlum üstüme düşüyordu az daha, manyak.
Aa pardon fakir kardeşim, pardon ya. Aa, burada bir şey daha var sanki arkadaşlar. Az daha fakirin üstüne düşüyormuş. Bir dakika. Bunda bir şeyler yapılır mı? Yok arkaya. Çakıl var gördüğünüz burada. Çakıl, e, çakılla ne yapacağız acaba? Çakılla ne yapabiliriz yani? Çakıl bir yere koyulmuyor. Elimizde bir bambu bir çakıl var. Arkadaşlar anlamadım vallahi ne yapacağımızı ama burası böyle. Dur bakalım başka bir şey var mı?
Birader, birader burada bir şey var burada bak. Birader tam burada bir bambu var.
Aa bu bambuyu alabiliyor muyuz ki? Bakayım. Aa aldım arkadaşlar bambuyu. Bir dakika bambu. Aa çubuk oldu. Çubuk oldu arkadaşlar. Bambuyu çocuk çubuk yapıyoruz. Ve burada da bunu verirsek hop bir tane çakıl taşı. Evet büyük ihtimal arkadaşlar ok mu yapacağız acaba? Bir saniye. Aynen öyle. Şu anda dört tane ok yaptım arkadaşlar. E bu okları ne yapacağız?
Birader yaya ihtiyacımız var. Yay yay abicim, yay yapmamız lazım. Yay yay.
Evet hayır doğru söylüyorsun.
Ya Oktar, ben size isterseniz bir şey verebilirim bana eğer o dört tane oku verirseniz.
Ya ne verebilirsin sen bize ya? Kızım Allah'ım yarabbim zaten bizi hapse atmışsınız.
Yani verebilirim diyorum, Allah'ım yarabbim size iyilik de yaramıyor. Tamam birader ya, versin bakalım merdiveni, ne yapacağız, bir şeyler yaparız herhalde.
İyi hadi bakalım alayım o zaman merdiveni. Ee şöyle ee şapka lazım bir de, şapka da kafamda var. Şöyle şapkayla merdiveni vereyim bakalım arkadaşlar. İyi fakirde de varmış zaten.
Ee, e, heh, ver bakalım merdiveni. Şimdi pembe yünün üzerine yerleştirebilirmişiz bunu. Pembe yün nerede var?
Birader şuradan bir yukarı doğru çık bakalım, belki orada bir yer vardır.
Dur bakalım, bakacağız arkaya şimdi. Hop şuradan şöyle aşağı. Hop buradan, evet buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Hop tamamdır ve çıktık. Gel fakir gel, sessiz ol.
Kaçmayın diyorum size, nereye gidiyorsunuz? Sus be sus! Allah Allah, çıldırtmayın lan beni, sus!
Hadi fakir yürü yürü kardeşim, hızlı hızlı yürü. Arkaya buradan bakalım ne yapacağız acaba. Hop şuradan şöyle geçiyoruz arkaya. Kızlar hapishanesinden kaçmamız lazım. Bir dakika buralara da bakalım da belki bir şeyler vardır arkaya gizlenmiş. Bir dakika. Burada bir şey yok. Hop burada bir şey yok. Aha da burada böyle bir yer var. Fakir hop geldim kardeşim.
Hadi birader yürü bakalım, yürü gidiyoruz.
Hadi bakalım arkaya. Burada evet. Oo böyle bir yer var arkadaşlar. Neyse bunu açamıyoruz ya. Aa fakir onu al alamaz şey. Neyse arkaya şu tarafa doğru gidelim bakalım arkaya. Buralarda bir şeyler var. Şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar bakalım şöyle. Hop burada bir yer daha var. Oho burada bir bırakıcı var ama içinde bir şey yok. Buradan aşağı düştüm arkadaşlar.
Birader bir şeyin var mı lan?
Var oğlum tabi. Bayağı mı kırıyordum az daha. Aha burada bir tane bu var arkaya. Bunu buraları kırabiliyorum. Ha. Şimdi kendimize bir yol mu yapmamız lazım? Evet arkaya bunları koyarak kendimize yol yapabiliriz. Bir saniye bunları kıracak mıyız? Yok kırmayacağız bunları. Kırarsak çıkmaz. Ha şimdi arkadaşlar onları mı düşürüyoruz?
Evet birader galiba bunları düşüreceğiz abi. Bilmiyorum ama.
İyi bakalım düşürelim bakalım nasıl olacaksa arkaya, anlamadım ama pek. İnşallah arkaya olur yani diye ümit ediyorum arkadaşlar. Bir saniye şöyle hop tamamdır. Oo burada bir yer var. Yok burası değil. Ee, bence var ya bunları düşürmeyecektik. Resetleyelim arkaya şimdi. Bir saniye ilk bir şuradan şöyle bir yol yapacağım arkaya kendime.
Hadi bakalım birader şuradan artık bir gidelim abi, bıktım ben buradan ya. Bunaldım oğlum.
Tamam fakir ne bağırıyorsun ya? Allah Allah biz de buradan gitmeye çalışıyoruz oğlum zaten. Hadi bakalım arkaya şimdi bu hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz. Evet buradan böyle kaçtık. Ve buraları da şöyle kırdık. Tamamdır hadi bakalım atla.
Atladım birader, hadi sen de gel.
Tamamdır geliyorum, sen geç hemen. Hop arkaya ben de gidiyorum. Hop geldim arkadaşlar. Hoppala çarptım fakir ama.
Oğlum az daha beni düşürüyordun lan.
Düşmezsin düşmezsin hadi. Arkaya şimdi e ha şimdi nasıl olacak peki? Bir dakika fakir bir çekil bakalım kardeşim. Bunu böyle düşüremez miyiz? Düşürsek. Ee, bunu da böyle düşürsek. Tamam şöyle hop Allah kahretsin arkadaşlar olmadı. Şöyle bir daha deneyeceğim arkadaşlar.
Birader buradan imkansız gitmemiz oğlum.
Dur bakalım bir daha deneyeceğim arkadaşlar ben. Şöyle bir dakika şu kafama çarpmasa arkadaşlar. Hop yok abi ya buradan galiba gidilmez. Biraz daha deneyelim arkadaşlar, olmadı. Başka bir yöntem deneyeceğiz artık. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle biraz daha gidiyorum fakirin yanına. Evet arkadaşlar fakir oraya bir şeyler yapmış. Nasıl geçti acaba fakir? Aa, hop hop geçtim tamamdır.
Hadi birader yürü yürü yürü.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi buradan da oraya merdiveni koydu fakir. Hop tamamdır geldim abicim. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi gidiyoruz. Hop şöyle şöyle hızlı hızlı. Hadi lan yürü. Düşürme sakın beni.
Tamam lan tamam, şaka yaptım manyak. <laughs>
Ulan fakir çok komik ya. Allah'ım yarabbim. Aman ne komik aman ne komik yani. Şöyle arkadaşlar burayı şöyle açalım bakalım. Ee, burada ne var?
Ha. Arkadaşlar e, burada nasıl yapacağız? Hadi bakalım arkaya şöyle gidiyoruz bakalım. Fakir bir şeyler yapıyordu ama.
Birader ben hallediyorum, sen rahat ol abiciğim, sen rahat ol.
İyi fakir, hadi bakalım nasıl hallediyorsun göster bakayım hadi. Heh, nasıl hallediyorsun? Hop, Allah seni kahretsin fakir. Bir dakika, burada ben de düştüm. Şimdi arkadaşlar şimdi şuradan şöyle atladım. Fakir de bir çekilirse ben de atlayacağım ama hop tamam. Şöyle hop hop bala tamam tutundum ve fakir fakir o Allah ne oluyor lan, ne oluyor?
Metin Okuyaku, Tumunu Okuyer.
Hadi bakalım arkadaşlar. Metin okuyucu açıldı yanlışlıkla. Hop şuraya atladım ve evet hadi bakalım oradan basman lazım ama.
He basacağım demek ya, iyi hadi bakalım birader.
Hadi bakalım arkaya bastım ve hoppala tamamdır. Evet arkadaşlar görüyorsunuz burayı da geçtik galiba. E ne oldu şimdi ya? E burası ne, hapishanede kaldık lan. Ne oluyor oğlum? Arkaya göreceğiz buraya geldik ve burada arkaya bu tuşları vurmamız lazım buradan kaçmamız için. Hemen şöyle hızlı hızlı vurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hop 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 bir tane daha. Hadi bakalım arkaya bir dakika şunları şöyle biraz daha vurayım. Tamam, emin olmak için. Allah dur bir fakir ya, bir dur.
Buradan atlan buradan.
Dur fakir bir dur. Allah Allah arkaya şuraya şöyle hop bunu da indirmeye çalıştım. Ve arkadaşlar ee, e bir şey olmadı. Bu ne böyle? Bir dakika ha. Şurayı da mı vuracağım? Bir dakika. Burada bir şey mi var? Bir dakika arkaya şöyle hop burası değişmedi. E gene aynı.
Hadi birader kaçamıyoruz bir türlü ya.
Tamam fakir bir sakin ol ya. İlk bir bunu vuracağız arkadaşlar herhalde. Şöyle bir dakika ilk bir bunu vuracağız arkadaşlar. Tamam sonra bunu vuracağız arkadaşlar herhalde. Bakacağız, ben de tam bilmiyorum ama. Ve şunu vuracağız. Hadi. Ol ulan. Olmadı arkadaşlar. Arkaya tekrardan deniyoruz ya. Şunları şöyle bir kır lan oğlum, indir lan, indir lan elindekini. İndir lan. Allah Allah.
Dur birader ya, dur ya, vallahi ağlayacağım bak şimdi.
Tamam fakir tamam ağlama. Hadi bakalım şöyle. Şimdi ilk bir dakika ilk bu ikisini tamam ilk bu bunu vurduk tamam arkadaşlar. Sonra hop bunu şöyle bunu ve bunu arkadaşlar ve son olarak da bunu mu? Evet bunu.
Oldu lan oldu, helal olsun sana birader.
Eyvallah fakir eyvallah. Vurma kardeşim vurma. Eee şimdi bir de bunları mı yapacağız? Arkadaşlar ya bir de böyle yan yan yapacağız. Tam bu tamam. Bu tamam. Hop. Başka bir dakika. Bir dakika bu ne? Heh, şu. Tamam bu da tamam arkadaşlar. Bir de şurada var bir tane. Hop bu. Ve arkadaşlar e bir dakika şurada tamam. Olmadı. Fakir bir dur lan sen bir dur.
Tamam be tamam, Allah Allah ya.
Dur bir fakir kardeşim bir dur ya. Arkadaşlar şimdi şöyle bunu. Bir daha bunu vurdum. Tamam. Bunu vurdum. Tam oldu mu o? Oldu ama tekrardan bir boşluğa düştü. Ha, hadi bir dakika. İyi arkadaşlar bunu da geçtik vallahi süper. Ve son olarak da bura kaldı. Bura nasıl olacaksa arkadaşlar anlamadım. Hop. Şöyle abi. Şimdi sen orayı aç. Ben o ikisini atacağım hemen.
İyi tamam, ben açıyorum hatta ben.
Dur sen aç. Ben açıyorum sen at tamam mı? Orada iki tane de at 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 at. Hemen hemen hemen.
Hop onu ben vurdum ama neyse dur bakalım bir daha. Şöyle hop, evet fakir süpersin.
Hadi artık kaçalım oğlum ya.
Hadi fakir kaçıyoruz kardeşim, kaçıyoruz, merak etme. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu sefer kaçıyoruz. Bir dakika buraya da bastık arkadaşlar ve buradan aşağı.
Hadi birader geliyorum, hızlı ol.
Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlı hızlı kaçıyoruz arkadaşlar. Sırada bura mı var arkadaşlar? Bura var. Evet burayı da hemen bir bitirelim arkadaşlar. Burayı zaten yaptık. Allah arkadaşlar ne oluyor?
Birader nereye geldik lan?
Ne bileyim lan ben nereye geldik. Allah'ım yarabbim, buradan bir yer gidiyor arkadaşlar. Buradan şöyle gidiyoruz bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar.
Hadi birader hızlı. Oğlum vurayım mı lan sana?
Hayır vurma sakın, vurma, aşağı doğru giderim vallahi kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle hop yukarıdan şöyle. Evet arkadaşlar.
Birader çıktık. Oley be, oley be.
Arkadaşlar vallahi kurtulduk ya. Çok güzel arkadaşlar, güzel. Neyse arkadaşlar orada son sağda solda iki hadi bakalım arkadaşlar. Sağda solda internet tıklamayın. Diğer zümrelerin hepinize hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.